Herkese yeniden merhaba. Size sordum bir dahaki video ne olsun diye. Siz de oy birliğiyle favori kitaplarımı görmek istediniz. O yüzden ben de bugün en sevdiğim kitaplardan üçünü getirip sizlere tanıtmak istedim. Çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Altı çizilenleri takip ediyorsanız Stefan Zweig'ın kitaplarına sıklıkla rastlamışsınızdır. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu da benim en sevdiğim kitabı. Aslında bu yazarın en çok tercih edilen kitabı Satranç. Fakat ben Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu tercih ediyorum. Çünkü ilk okuduğumda o etkilendiğim, o yaşadığım hissiyatı bir türlü unutamıyorum. Hem Almancasını hem Türkçesini okudum. Her ikisini de çok sevdim. Almancası zaten orijinal dili. Ama bence Türkçe çevirisi de gayet başarılı. Bu Koridor Yayınları'nın bir baskısı ama ben Türkiye İş Bankası'ndan da okumuştum. Her ikisini de başarılı buluyorum tercüme açısından. İçeriği hakkında bu arada tanıtacağım bütün kitaplar için içeriği hakkında çok fazla bilgi vermek istemiyorum aslında. Ama şöyle söyleyebilirim. Kitabın tamamı zaten çok ince bir kitap. Kitabın tamamı bir mektuptan oluşuyor. Kimliğini bilmediğimiz bir kadının bir erkeğe aslında onun da dahil olduğu fakat kendinden habersiz yaşanılan duygularını anlattığı bir mektup diyebilirim. Ben çok etkilenmiştim. Özellikle bir kadın tarafından yazılmış bir mektup olduğu için yazarının bir erkek olmasına çok şaşırdım. Çünkü bana göre ben okurken yani öyle hissettim. Bir kadının duygu dünyasına nasıl bu kadar iyi ve inandırıcı bir şekilde dalabilmiş, o kadar bir kadın tarafından yazabilmiş, gerçekten hayranlıkla okudum. Yani zaten çok kısa okursanız bir şey kaybetmezsiniz. Yani kitap zevklerimiz sizinle benziyorsa kesinlikle bir şans verin derim. Bir sonraki kitap Halil Cibran'ın Kırık Kanatlar kitabı. Halil Cibran'ın da en sevilen, en çok popüler olan kitaplarından biri Ermiş'tir. Almancası Der Prophet, mutlaka duymuşsunuzdur. Onu zaten biliyorsunuzdur diye ben alternatif olarak Kırık Kanatları getirdim. Tabii ki Ermiş de çok çok güzel bir kitap. Okumadıysanız mutlaka onu da tavsiye ediyorum. Kırık Kanatlar birbirlerinin ilk aşkı olan ve kavuşmaları imkansız görünen iki gencin hikayesi. Gerçekten yüreğim burkula burkula okudum. Diğer kitapta olduğu gibi aslında bu kitapta da baştan sona derin bir hüzün yaşadım. Ben böyle kitapları seviyorum. Benim modumu falan düşürmüyor. Tam tersine hani edebi açıdan bana çok fazla dokunuyor.
Bilmiyorum, gerçekten çok sevdim. Kitabı bitirdikten sonra biraz araştırdım ve öğrendim ki içerisinde anlatılan hikaye aslında gerçekten Halil Cibran'ın ve onun ilk aşkının hikayesiymiş. Bunu duyunca da zaten apayrı etkilendim. Kesinlikle tavsiye ederim bunu da. Son olarak göstermek istediğim kitap ise Salomé'nin Arayışlar kitabı. Ya bu kitap gerçekten nasıl biliyor musunuz? O kadar fazla altını çizdim ki ve bir alıntı okumuştum geçenlerde. Hatta sizlerden biri göndermişti bana bu alıntıyı. Altını çizdiğiniz kitapları başkasına emanet etmek, kendi içinizi başkasına açmak gibi bir şeydir aslında. Çünkü gerçekten bazı kitaplarda altını çizdiğiniz cümleler sizin kendi yaşantınızla ilgili çok fazla detay veriyor. Sanırım bu kitabı şu haliyle, yani altını çizdiğim bu haliyle birisine hediye veya ödünç versem benim hakkımda birçok bilgiye sahip olur diye düşünüyorum. Bir kadının aslında bence kendini bulma hikayesi. Aralarında şu an anlatırken en çok böyle kalbimi çarptıran kitap bu açıkçası. Çok fazla detay vermeden nasıl anlatabilirim içeriğini diye düşünüyorum. Şöyle düşünün, eminim sizlerin arasında da bunu yaşayan mutlaka vardır. Bazen insan bir şeyin acısını hisseder ve o hiçbir zaman geçmeyecekmiş gibi böyle inanır. Çünkü o an onu o kadar şiddetle hisseder ki. Fakat zamanla iyileşir ve iyileştikten sonra aslında geriye baktığında o zaman yaşadıklarını bambaşka bir gözle değerlendirebilir ve bir uyanış yaşar aslında. Daha güçlü, daha özgür bir şekilde yoluna devam eder. Bence bu kitap tamamen bunun bir hikayesi. Bilmiyorum. <laughs> Daha fazla detay da vermek istemiyorum ama aralarından bir tanesine şans vermek isterseniz o kesinlikle bu olmalı bence. Videonun çok kısa olmaması için ayrıyeten size iki ek kitap getirdim. Özellikle bu son sıralarda korona ve karantina sebebiyle de birçoğumuzun ruhsal anlamda da çok bunaldığını, sıkıldığını biliyorum. Size Düşünce Gücüyle Tedavi kitabını önermek istiyorum. Gerçekten neyden bahsediyor biliyor musunuz? Olumsuz düşüncelerden kaynaklanan hastalıklardan kurtulmanın yollarından bahsediyor. Bazı hastalıkları olumsuz düşünce ve olumsuz enerjilerle kendi kendimize sağlıyoruz. Ama bunların iyileşmesi de yine bizim elimizde. Bence bu konu gerçekten çok ilginç. Bu kitabın hunharca altını çizdim. Gerçekten herhalde bütün sahip olduğum kitaplardan en çok altını çizdiğim kitap bu olabilir. Görünüyor mu şu an tam emin değilim ama sayfaları, yani neredeyse bütün sayfaları böyle görünüyor kitabın. Kenarına notlar almışım, altını çizmişim. Yani Bana çok şey kattığını düşünüyorum. Mesela içinden hala notlarım falan çıkıyor şurada. Notlar almışım. Kitabın arkasında şöyle bir tabela var. Yani kitap bu şekilde değil ama en arka kısmında şöyle bir tabela görüyorsunuz. Burada sorunu yazmışlar en başta. Mesela ağlamak gibi. Ondan sonra olası nedeni yazmışlar. Mesela gözyaşları hayatın ırmaklarıdır. Üzüntü ve korkulardaki kadar sevinçte de gözyaşı dökülür. Sonradan da yeni düşünce modeli. Tüm duygularımda huzur içindeyim. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Hani tam anlatabildim mi bilmiyorum ama hani sorun ne? Olası neden nedir ve bunu nasıl çözebilirim? Ne söyleyerek, kendimi neye inandırarak çözebilirimin bir kitabı. Ben gerçekten çok beğendim ve herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Bakayım kaç sayfaymış. Ben gerçekten bir oturuşta bitirmiştim bunu da. Şu arkadaki tabelalı kısma sayfa yazmamışlar ama aşağı yukarı 200 sayfalık bir kitap. Evet. 189 sayfalık. Bir dahaki göstermek istediğim kitap Cehalete Hayır. Aslında bu kitabı illa bu kitabı okuyun diye göstermiyorum. Ama Hayır serisine mutlaka bir bakın istiyorum. Bu bir seri, arkamda duruyorlar ama şu an uzanamıyorum. Cehalete hayır, şiddete hayır, ayrımcılığa hayır, homofobiye hayır gibi birçok kitaptan oluşuyor. Hepsi şöyle küçük, elimle gösterebilirim. Ve ince kitaplar ama gerçekten okuduğunuzda sizi çok etkileyecek olan kitaplar. Bununla ilgili aslında ayrıntılı bir IGTV çekmiştim. Açıklama kısmında onun da linkini bulabilirsiniz. Instagram'dan izleyebilirsiniz. Kısaca bahsetmem gerekirse belirli davalar uğruna hayatını adayan veya hayatta bu dava uğruna büyük şeyler yapmış olan karakterlerin tanıtımı diyebilirim. Böyle anlatınca çok kuru geldi ama inanın, güvenin bana, gerçekten çok güzel bir anlatımı var. Bu iki kitabı da ek olarak size sunmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video fikirleriniz varsa eğer yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Altını çizdiğiniz her ne varsa Instagram'dan bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.